Evet, elimizdeki malzemelerle bir zombi makyajı nasıl yaparız? Birazdan uygulayacağız. Ee, bugünkü modelimiz bir erkek. Aynı uygulamayı bir bayanda da yapabiliriz. Tek ilave edeceğimiz birazcık daha renkli bir rujun olması. İsterseniz buyurun başlayalım. Önce yüzümüzü olabildiğince en açık renk fondötenimiz hangisi ise onunla boyuyoruz. Bende gayet beyaz bir fondöten var. Evet, gördüğünüz gibi fondötenimi uyguluyorum. Yüzüme beyaz fondöteni uyguladıktan sonra şimdi göz çevresine koyu renk yapıyorum. Ee, bu sizin elinizde ne renk far olduğuyla biraz alakalı. Mor olur, lacivert olur, siyah olur, krem far olur. Yoksa bir fırça yardımıyla toz far sürebilirsiniz. Sadece göz çevresini iyi dağıtmanız önemli olan. Yani hem korkutucu hem de doğal görünmesi. Dolayısıyla iyi geçişkenlik sağlamamız lazım. Evet, şimdi yüzün bazı bölgelerini siyah yapacağım. Küçük siyah çizgiler koyup dağıtacağım. Makyajım daha belirgin olsun diye. Bunu yine kuru farla yapabilirsiniz. Eyelinerla yapabilirsiniz. Ya da eğer siyah rujunuz varsa siyah rujla yapabilirsiniz. Aynı açık renk fondötenimin e, bazı yerlere uygulamak istedim ben. Sakallara biraz geçtim. Çok koyuluğunu almayacak şekilde, yani yaşlandırma gibi değil ama hafif hafif sakallarda da fondöten kullandım ve dudakta da kullandım. Ve makyajımı pudrayla sabitledim. Ben transparan bir pudra kullandım ve yine açık renk pudra. Ama elinizde sıkıştırılmış pudra varsa ona da aynısını yapabilirsiniz. Evet, zombi makyajımızın bazını tamamladık, bitirdik. Ee, sırada küçük bir kurşun deliği yapmaya geldi. Yine evde yaptığım hamurumu kullanacağım bunun için ve kirpik yapıştırıcımı kullanacağım. Önce kirpik yapıştırıcımı e, uygun olan bölgeye süreceğim ve üzerine şeklimi yapacağım. Bence siz de böyle tercih edin. Çok mimik yapılmayacak yerleri tercih edin ki uzun vakit kalsın. Ben, ben bunun için kaş üstüne uygun buldum. Buraya uygulayacağım.
Gördüğünüz gibi kirpik yapıştırıcımı uyguluyorum yapmak istediğim yere. Ee, benimkinin rengi siyah. Genelde açık renk ya da şeffaf olur kirpik yapıştırıcıları. Sıkıntı değil. Birkaç dakika havayla temas ettiğinde siyaha döner. Dolayısıyla e, elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Ve günlük bir yapıştırıcı bu. Hamurumu aldım, biraz elimde çevirdim. Ee, şöyle biraz şekil verdim. Bunu ikiye katlayacağım. Gördüğünüz gibi. Aynen böyle. Ve buraya uygulayacağım. Evet, şimdi ben yaramı yaptım. Bunun üstüne e, içinde yeşillik olan e, şu renk bir far, buna yakın bir farla yaptığım malzemenin üzerine boyuyorum. Elimizde mor ve lacivert varsa aralara onlardan koymayı tercih ediyorum. Mor far ya da lacivert far. Makyajımızın en keyifli e, yanlarından birine geldik. Yaramızı yaptık, bazımızı hazırladık ve şimdi sıra kan ilave etmekte. Ben e, birkaç akşam önce bunu sizin için, sizin için hazırladım evde. İçinde e, tamamen doğal şeker var, gıda boyası var ve su var. Bunu nasıl yaptım? Yaklaşık iki su bardağı şekere, iki tepeleme yemek kaşığı gıda boyası ilave ettim. Ve çok minik minik şekeri erit, erittim, e, suyu damlatarak birden döktüğünüzde kıvamı tutturamayabilirsiniz. Akışkan muhallebi kıvamına geldiğinde kan hazır olmuş oluyor ve bir gün ya da iki günde dinlendiğinde gayet harika oluyor. İsterseniz buyurun kanı da ilave edelim. Şöyle gelişi güzel, fazlasını alacağım. Kanımı koyuyorum içine. Söylediğim gibi e, kıvamı çok sulu olmayacak ama çok da koyu olmayacak. Şuradan başlasın, o kendi gelişine aksın ki daha doğal olsun. Belli bir yerde sileceğim onları. Ee, böyle yaralarda genelde kan pıhtısı olur, yani kurumuş kan olur. Onun için de şöyle bir şey yapıyorum. Ee, siyah eyeliner'ım var elimde. Birazcık siyah eyeliner sürüyorum yaramın üzerine. Bu eyeliner'ın üzerine biraz kan geçtiğimde gördüğünüz gibi donmuş kan pıhtısı görüntüsü elde edeceğiz. Yine sırada güzel bir detay var. Ee, göz üstüne kırmızı eyeliner çekiyorum. Bunu kırmızı dudak kaleminizle yapabilirsiniz. Hani yumuşak oluyor dokusu. Kolayca da yapabilirsiniz. Ee, hiç böyle muntazam çizgiler çekmeye çalışmayın. Ne kadar gelişi güzel olursa o kadar iyi olur. Aynı şekilde gözün altına da süreceğim.
Ve bunu bir pamuklu çubuk yardımıyla dağıtacağım. Aynı şekilde kaleminizi siz de böyle dağıtabilirsiniz. Özellikle dudak kalemi olursa çok daha avantaj. Şimdi artık, e, tamamen keyfime göre küçük detayları yapıyorum. Göz altını birazcık daha siyah yapmak istiyorum. Mor sürmüştüm zaten. Burası tamamen sizin inisiyatifinizde. Birazcık buruna da yapacağım. Çok tek taraflı olmasın. Açık renkle biraz highlight dediğimiz açık renk herhangi bir farınızla kontrast yapmak istiyorum. Çünkü zombi, e, çürümüş et, çürümüş deri ve o kontrastı ne kadar verirsek o kadar iyi olur. Hatırladığınız gibi sakalları da boyadık. Birazcık da kaşların üstüne tekrar geçiyorum. Evet, dudağına biraz geçiyorum. Evet, e, güzel malzemeler kullandık. Evimizde, elimizde olan malzemelerle çok güzel bir zombi makyajı yaptık. Tekrar altını çizmek istiyorum. Tamamen sizin vizyonunuz, ufkunuzla alakalı. Birazcık daha kan ilave edersiniz. Birazcık daha mor yapmak için lacivert, mor, siyah gibi renkler kullanabilirsiniz. Dudağı daha ölü beyazı yapabilirsiniz. E, böyle şirin malzemelerle böyle bir korkunç makyaj elde ettik. Rahatlıkla uygulayabilirsiniz.